Merhaba Kartallı çocuklar. Nasılsınız? İyisiniz biliyorum. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugünkü oyunumuzun adı Renkler Oyunu. Şimdi ben bu oyunu tek başıma oynayamayacağım için annem bana yardımcı olacak. Siz de ailenizden yardım alarak bu oyunu oynayabilirsiniz. Oyunumuzda şöyle bir kural var. Renkleri söyleyeceğiz. Bir annem söyleyecek, bir ben söyleyeceğim. Bir annem söyleyecek, bir ben söyleyeceğim. Eğer annemin söylediğini ben söylersem ben yanacağım. Eğer benim söylediğim rengi annem söylerse annem yanacak. Siz de ailenizle bu oyunu oynayabilirsiniz. Anlaştık mı çocuklar? Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi tek tek renkleri söylüyoruz. Ben başlıyorum. Sarı,
Siyah.
lacivert, pembe,
Mavi. Yeşil.
bordo.
Sarı.
Sarı ben dedim. Dedim sarı, yandım. <laughs> Yandı. Annem yandı. Şimdi tekrardan oynayalım mı çocuklar? Tekrardan izleyin ve görün. Hadi bakalım. Tekrardan başlıyoruz. Beyaz,
Yeşil.
sarı, kırmızı, kahverengi,
Mor. Siyah. Lila.
hmm, turkuaz,
Su yeşili.
ee, koyu yeşil,
Krem.
ten rengi.
Kırmızı.
Kırmızı denmiş miydi? Dedim ben, ben dedim, ben dedim yine. Yine annem yandı. Evet çocuklar, siz de ailenizle bu oyunu oynayabilirsiniz. Anlaştık mı çocuklar? Siz de bu oyunu ailenizle oynayın. Sırayla ailenize renkleri söyleyin. Eğer sizin söylediğinizi aileniz söylerse yanar. Eğer siz ailenizin söylediği rengi söylerseniz siz yanarsınız. Anlaştık mı çocuklar? Evet. Evde kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Öpüyorum çocuklar. Görüşmek üzere. En kısa zamanda görüşeceğiz.